Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok değişik şeyler yapıyoruz. Ne yapacağız biliyor musunuz? İzlenmelerim de arttığı için. Buradan. Aa, video izleme kalkmış. Kalkmamış, pardon. <laughs> Bir anda yok. Bakayım 15. 15 tane elmasa daha ihtiyacım var benim. Bir dakika hocam. Şimdi bildiğiniz gibi şöyle geldik buraya. Bunda ne var lan? Bu karakteri gösterdi bana. Score multiplier. Bunu alınca ödüller veriyor herhalde bize. Onu diyor abicim. Kardeşim, onu bugün alabilirim ya. Alabilir miyim lan? Abi her gün duruyor. Ben o karakteri alacağım 30 elmasım olunca ya. Bir tane video dışında bir şey skin almıştım. Keşke almasaydım. Lanet batsın diyorum şimdi onu aldım ha. Hiç sevmedim. Ya videoyu durdurmayı. O 3 elmas da geldi. Hacım sen bacım. Espri olmadı. Elmas elmas elmas. Ya altın çıkma ya. Çık çık, pardon çık. Altın çık kanka. Dur lan. Nereye girdin? Abi ya şu karakteri alacağım. Yes be. 21 tane. Tam 9 elmasım kaldı. 9 elması ben buradan bulabilirim. Hadi bakalım. Bu ne? Tamam. Bu, bilmiyorum. Arapça. Arapça. <laughs> Arapça bilenleriniz varsa bilmiyorum. Ben de bilmiyorum abi. Arapça kim ne bilsin ya? İngilizceyi bilenler, Fransızcayı bilirler. Biz Fransızcaya düşkünüz. Arapçayı ne yaparım? Şaka yaptım. Bizim eski dilimiz. Atatürk böyle dönüştürdü. Yani onu da mı anlatayım size ya? Elmas ya. Altın verip duruyor. Ya deli şey hep altın veriyor ya. Bu ne? He, hepsini tamamlamışım. Bir dakika. Şuna tıklamıştım değil mi? 7 kez. Abi ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım dedim mi de yaparım. Alırım dediğimi de alırım. Ben bunu yaparım dediğimi de yaparım. Bu aralar maç azalttığımı gördüm. 7 elmaslık güzel bir teklif verdi bize. Onu tamamlayabilirim ya. Bu videoda tamamlayamam ama iki videoda tamamlayamam. Ya tamam, bu videoda tamamlamaya çalışayım bayağı bir şeyler. Aa, harfler de var değil mi? Evet. Easy, easy. Easy, easy.
Easy. Güzel. 62 altın yaptık. Abi niye ben yukarı zıplayamıyorum? Yukarı niye koyuyorsun? Neden koyuyorsun yukarıya? Demek ki altınsız olan yerde varmış. Bebeğim. Bebek gibi cildim var senin o. Altınların bebek gibi cildi var. Ah. Tamam yokmuş. Abartmayın artık. Easy. Z kaldı sadece. Z kaldı. Z. Bu arada bu 5. bölüm, like atmayı sanat he. Dün like'ları gördüm. Like'lar havada havada böyle. Benim çok şu anda Subway Surf çekesim var. Şöyle. Bugün attığım 3. video değil. Birinci video. Y kaldı sadece. Easy. Bugünü bırak. Bu videoyu bırak. Bu şeyde aha bir tane aldım. Bir taneye de sevinen nedir yani? Parayı veren video alır. Nereden esti ki aklıma söyledim bunu. Evet tamamladım. Easy. Performans başarımı falan gösterecek. Oh! Deli şey. Oh! Ya ne yaptın? Abi sen ciddi olamazsın. O paketten elmas çıkarsa 3 tane de buradan. Tamam ben tamamlarım abi, o karakteri ben alırım. Abi. Çok ucuzmuş bir de o karakter. Süresi doldu. Ya bir şey çok takıyorum abi. Pişt, süresini doldururlar mı onun? Bilmiyorum, doldururlarsa alamayım. Bak yine konuşamadım ya. Her bölümde konuşamaz mıyım ben ya? Ben salak mıyım? Niye konuşamıyorum ya? Oha. Üçüncüyü de topladım. Lan manyak oldum oğlum ben. Manyakçayız biz şu anda. Ve 500 altınımız var şu anda. Evet var. Bir de 499 altında ölüyormuşuz tam kala kala. Oo, işte bu. Tam böyle şeylerin başında ver işte bu altınları. Bebeğim 600 altınımı var. Altınımı değil. 600 tane altınım var lan, hayırdır? Kime şekil yapıyorsunuz siz? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Hayır, çek bunları öyle git. Çek bunları öyle git. Ya.
Oo, 700 altın yapmışım. Bunun neye yaradığını anlamıyorum. Herhalde abi koşumuzu şey yapıyor. Bunu her Google'dan araştırdım. Oba, yemezler, yemezler. Bak kaykay alınca yavaşladılar. Neden? Kaykay alınca yenilmeyeceğimi biliyorlar ya. Gerizekalılar. Ya abi. Abi ne olur elmas altın değil. Ya abi yapma ya. Ya abi yapma ya. Ya senden bari elmas çıksın ya. Bu ne abi? Geç. 25 24 lan. Tamam. Ne kaldı? 6 tane elmas kaldı. 6 tane taş kaldı. Bunları izleyerek 6 tane taş yapabilir miyiz? Ya bunu hep ya süresini bitmesini bekleyin şunun. Ben o karakteri bu bölümde aldım lan. Alacağım. Alacağım lan ben o karakteri bu bölümde. Almazsam benim adım da şerefsiz Ömer olsun. Tamam tamam, şaka yaptım. Bir de gidiyormuşum yanlışlıkla oyun bug'a giriyormuş. Oyun yani alıştım ben hocam. Siz bana oyun... Bu ne lan? Siz beni oyuna alıştırdınız ki hocam. Ben nasıl? Ya reklam olduğu için ekstra... Ne? Ama koyayım senin gibi oyunun. Ya yine mi altın ya? Abi bir git. Abi neden hep video izleyerek bunları veriyorsun bana ya? Oo. Adam da kimse güzel oynuyormuş lan. Feciymiş oğlum adam. Ekstra bir tane maçta şey toplarsam elmas, elmas demişim. Şak şak. Sana bak bak. Lan! Gıcıklığını yapıyorum lan. Abi elmas çık ama ya. Abi olmaz böyle ya. Hile yapıyorsun. Yemin ederim hile yapıyorsun. Ya bundan da altın çıkacak abi, biliyorum ben ya. Ya ciddi misin abi sen ya? Abi bundan da altın çıkacak.
Altın çıkmasın. Excellent. Bu oyunu biliyorum ama yüklü değil, ben de oynamıyorum. Biliyorum ama. Bunun da videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Sıkı bekleyin. Hepsi Subway Surf Brawl Stars çektiğime bakmayın. Yani arada YouTube'dan da gülme mesajlar falan yapabiliriz. Siz isterseniz tabi. Neden olmasın. Yine bug'a girdi oyun galiba. Cool, evet. Cool abi. Ya yapma şunu. Ya abi ama ya artık yeter ya. Check it out. Out. 25 case falan veriyorlarmış. Çarpıya bas bir ya. Abicim ben bunu almak istiyorum ya. Arkadaşlar ben bunu ya alayım mı ya? Abi Frank alayım mı? Hem 13.000 de kalıyor lan. Ben uzatmak istemiyorum. O karakter nerede hocam? Ya yutanlerin lan bura. Uzatmak istiyorum ama birazcık da. Vereyim mi vermeyeyim mi? Al lan. Amına koyayım, bu nasıl işmiş. Frank'la kasacağım ben, bir karakteri daha açacağım. Şöyle şöyle. Bekle beni lan, ben geliyorum oğlum. Yeni karakterim hayırlı olsun diye vursun. Hayırlı uğurlu olsun diyenler videoyu beğenip like atsın hocam. Şu anda bir 25'lik skin bile alamıyorum taşımda. Ama şimdi 30'luk adamı ben alacağım. 30'luk karakteri ben alırım. Açıkçası alırım yani, ben söyleyeyim. Arda 13.000 şeyde kaldı abi. Yani ben bilmiyorum, alırdım çok rahat da 10.000 kalacağını bilsem 10.000'den bir de aşıyor altınım yani, kalıyor bir de. İnanılmaz çok altınım kaldı şu anda. Tamam abi, 2 almışım, güzel ya. Ben bunu beğeniyorum. Brawl Stars'ta da ismi yazıyor bunun. O yüzden beğenmiyorum tabii ki de. Tipi güzel yani. Ben tavşanları severim hocam. Minecraft'ta tavşan postu yedim. Yiyebilirim. Aha. Aha, altın kaynayan yere geldim. Hem de başından mıknatıs verdiler bana. Süper oldu bu. Süper. Süper kahraman. Ne alaka? Hayır ya. Abi ben zıpladım. Şöyle o kadar altınım da kaldı. Ben o altını buradan, pardon altın demişim.
Özel fırsatları
Arkadaşlar bu arada hepsi burada, al reklamını da yapıyorum. Lanet olsun, al para kazan, hepsi burada al. Hiç durduramam yani, şimdi o karakterin derdindeyim ben. Yani hiç video durduramam ben. Ya altın veriyor. Ya verdiğin altın.
Oyun severlerin aradığı her şey Trendyol'da.
Altın mı sanki ya? Trendyol al sen de para kazan.
Oyun konsollarından mouse'a, kulaklıktan bilgisayara, televizyondan oyun klavyesine aradığın her şey Trendyol'da.
Senin de reklamını yapıyorum.
Hemen Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Abi arkadaşlar şu anda ben onun şeyindeyim yani. Derdindeyim. Ya keşke iki elmas vereydiler. Al Facebook, sen de para kazan. Senin de reklamını yapıyorum. Facebook Lite. Evet. Bu herhalde az internet götüreni ve farklısı değil. Aynısı. <laughs> Aynısı yani. Facebook'un aynısı bildiğiniz. Ya verdiğin altında kaykay da kaykay değil ya. Altında değil ya. Why? Sweet. Sweet. Oha. Happy now. Sunny Saga. La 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 la. Ben bununla dönüştürürüm. Lord Mobile. Lord Mobile. Seninle reklamını yapıyorum. Oh my god. Lord Mobile. Lord Mobile. Lord Mobile. Al senin de reklamını yaptım. Lord Mobile, Lord Mobile.
Play now.
Lord Noble'mış. Noble değil lan. 3000 altın. Süper oldu bu. Süper aktif. Frank'ım da var benim. İşte bu bey Frank'ım var. Şuna bak lan, kaç tane karakterim var oha. Amına amına kaç tane karakterim var. Gidiyor muymuş onun mu? 7 hafta 2 metre. Ne alaka? 7 hafta 2 ne? 2 milyon mu ne ya? Bu ne abi? Ne ben bunu anlamadım ne?
Tamam, 7 case veriyor musun? Anladık da hocam. Hocam hadi o zaman yapalım 7 case. Bence yapamayacağız. İmkanı yok, yapamayacağız. Sadece bir elmas kazandık, o kadar. Neye niyet neye kısmet abi. Yani bulamadık. Hayırlısı olsun. Yani bulamaya da ya gıcıkla ne yapıyorsun değil mi? Şu anda 2 tane 5 7 tane olması lazım abi. 7 tane olması lazım benim şu yumurtanın. At yumurtası mı ne o işte. Öküz yumurtası. Öküz yumurtası gerçek hayatta yok. Minecraft'ta var. Öküz yumurtası diye bir şey de yok. At yumurtası var. Hop. Abi biraz hastayım ya. O yüzden sesim böyle çıkıyor. Şaka yaptım. Ama biraz hastayım abi ben. Yani biraz. Ama şu anda başım çatlıyor. Abi düştüm sandım. Yemin ederim düştüm sandım. Du du du. Du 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 du. Niye ben sürekli yukarıya zıplıyorum? Bir bok verdi de yok. Hep 2x yıldız içinde veriyor. Yıldız içinde ya keşke şu mıknatısı çekseydi şunları ya. Altınları çekmeseydi keşke sadece. Keşke altınları çekmeseydi de malzemeleri çekseydi. Daha mantıklı olurdu. Her şey çekseydi daha mantıklı olmaz mıydı? Bence daha çok... Abi şu çok işe yarıyormuş. Oba. <laughs> Bak bunun yüzünden bir tane altınımı alıyorum ben. Garantide bir tane. Ya. Gerizekalı ya. Düştüm mahpus dağlarına. Öğütmeden çok olur. Düştüm mahpus dağ. Salak sen bunlarla niye oynamıyorsun? Hep onu oynuyorsun. 7000'lik altın ya. Niye oynayayım ben bununla? 7000 altın alıyorum. Tuttum. Selamun aleyküm ayakkabı. Yine seninle baş başayız. Yine seninle baş başayız ayakkabı. Ne yapalım? İçki içelim mi? Aa. Hey! Abi ne yaptın sen hacı? Ana bacı avrat ne yaptın? Video 18 dakika oldu amına. 18 dakikadır videodayım.
La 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 la. Oyun durdurup saate bakacağım arkadaşlar. Benim. Saat 5 güzel. Tam 5 yani saat tam 5. Du, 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 du. Du, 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 du. Şöyle beyin hatası olmuş herhalde. Şaka yaptım, onu öylesine dedim. Buraya girişte bence mıknatıs daha iyi olmaz, evet. Lan var ya oğlum, bir elmas çıkmadı yemin ederim. Tam 19 dakika oldu video konuşana kadar, 19 dakika 3 saniye oldu. 4 saniye, 5 saniye. Bu arada geri sayım değil bu. <laughs> Yani pardon, ileri sayıyorum. Tamam abi, montajı zorlaşmasın şunun. Montajı demişim lan, ne montajı. Şu bölümü çek yeter benim için. Aa, bunu da çekti lan. Şaka yaptım, yetmez zaten. Artı diğer altınları çekti, güzel. Ah ah. Düştüm mahpus dağlarına. Öğüt veren çok olur. Ya abi kaykaya bastım. Abi yapma bunu. Yapma, bakayım ne veriyor. 100.000 altın veriyor hikaye. Ondan sonra bunları veriyor, bunları veriyor. Case vermiyor bana. Key vermiyor key. Hayır be. Direkt basmamıştım ama. Abi yapma bunu ya. Cidden yaptım mı bunu? Abi istemiyorum işte. Elmas ver bana. Shop'tan da bir elmas alabiliyor muyuz? Sadece parayla mı? Altına da mı alamıyoruz ya? Abi ne çılgınsın sen ya? Abi elmas da alamıyoruz ya. Skin alasım geldi yemin ederim. Jack'in şu keşke şeyli olsaydı, 25 elmaslı. Eskiden bu 30 elmasa satılıyordu. Bu eskiden 30 elmastı. Bu da eskiden 30 elmastı. Bu da eskiden 30 elmastı. Bu da eskiden 30 yok, bu 25 elmastı. Bu 50 elmastı eskiden. Bu kaç? Bu eskiden, evet, aynıydı. 1 milyon altın istiyorum ben. Abi ya. Abi? Abi? Cidden skin getirmişler.
Abi. Yutari'ye skin getirmişler. Daha yeni farkındayım. Anasını satayım. First. Yutani first. Ha, Yutani'yi açınca beleş veriliyormuş. Abi daha yeni anladım, yemin ederim. Bir bunun tipe bak, bir de bunun tipe. Bence farklı. Ne alaka? <laughs> Abi Yutani'ye skin gelmiş, güzel. Bunun skin'i yok zaten. Bunun skin'i varmış. Bu toplam ne istiyor? 30 elmas istiyor. Buradan 15, 45. 20 ekle 45, 65, 5 de ekle 70, 70 elmas istiyor toplamda. Bence bunun ikisi daha karlı. Yani bunu alacağım, giderim bunu alırım yani. Ve artık bütün skinlerini alırım bunu yani. Easy. Easy? What the fuck? Bence easy'ye easy vermeliydi. Nasıl dedim onu yani, easy var ya. Biz easy'yi de tamamladık. Easy ya abi, ben çıkmak istiyorum. Evet, çık. Video izleyeceğim ben. <laughs> Bu videoyu artık izletmiyorum. Taş mı tahta mı? Tabii ki de tahta değil. Yıkılır tahta. Salak ya. Taş. Evet. Aha şimdi sıçtın. Ya salak. Salak. Ne yapıyorsun salak? Fall. Fell. Salak ne yapıyorsun ya? Tamam abi, altın ver artık. Altın istiyorum. Bana taş baş verme. Alamadım işte. Bari kaykay verme. Şimdi gidiyormuş hep kaykayla elmas veriyormuş. O karakteri alasım gelmiyormuş. Yo, alasım gelir, her türlü gelir. Yani. Abi altın istiyorum, vermiyor şimdi. Gıcık mısın oyun? Brentes, ben bunu biliyorum. Oynadım ben bunu. Siyah koyun orada. Fil nereden geçer? Tabii ki açar buradan geçer. Ya gıcık mısın? Abi oyun gıcık mısın sen? Bu arada 18.000 altın oldu, çok güzel. 20.000 altın olunca o kaykayı almayacağım. Evet, almayacağım. Şaka yapmıyorum. Bu bölümde kaykayı da alacağım. Köpek balıklı kaykay var ya. Alabilirsem tabii.
Sweet.
Senin Fresh Saga. Ya abi ver ne olursun. Oha, altın geliyor.
Evde rahatlık için aradığın her şey Trendyol'da.
Altın gelmiyorsa ben burada şerefsizim.
Terlikten pijamaya, kahveden kahve makinesine, televizyondan battaniyeye aradığın her şey Trendyol'da. Hemen Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Dedim yani hocam. Ben de bro olduğum için dedim yani. Sinir. Yani bu kurum ben seviyorum. IGG com IGG com IGG com IGG demiyorum, o çok saçma. O bu kadar altın güzel. Hemen şuradan girelim, kaykayımızı alalım. Evet, kaykayımız. Kaykayımızı aldık, güzel. Çok güzel. Şimdi bunu alacağız. Ebemin nikahını götüreceğiz bu bölümde. Ama arkadaşlar video doldu. Arkadaşlar görüşürüz. Selametle ve bay bay.